Bugün Tekirdağ'a gidiyoruz. Tekirdağ'da hep birlikte güzel bir kamp, 2 günlük hem tatil hem çalışma kampı gibi bir şey yapacağız. Şimdi gideceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı, çorbamızı, bir şeyler, kahve mavi alır içeriz. Çalışmaya bir güzel başlarız.
Evet Yiğit sendeyiz. Sen ne düşünüyorsun?
Valla ben ne düşünüyorum abi? Güzel bir kaçamak oldu kışın.
İşte abi.
Yorulduk zaten çalışmaktan.
Bu arada şuna lütfen değinelim.
Heh.
Ben bu tatil sözünü yazın verdim.
Evet.
Evet.
Yani yaklaşık 6 ay falan önce verdim.
Doğru.
Ama bir şartla verdim. Dedim ki Aralık'ta UpperBoard V2'yi çıkarabiliyorsak hep birlikte gidiyoruz dedim.
Çıkarıyorduk abi. <laughs>
Mehmet sendeyiz.
Hocam sonunda tatil sözünü yerine getiren patronumuzla yoldayız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yanında da diğer patronum var. Kendisi her konuda bana artistlik yapıyor. Patronu olduğunu sürekli baskılıyor, vurguluyor. Ben kendimi ezikleniyorum burada açıkçası.
UpperBoard'da mobbing varmış öyle diyorlar.
Çok büyük mobbing var ama patrondan görmedim açıkçası da bizim CTO denen bir
İftira atılıyor üzerime. Ben öyle bir şey yapmadım.
Şu beraber yola çıktığımız adamlara bakın.
Bak bak.
Bak bak. Oy.
Ya.
Downer olmuş seninki biraz.
Ne olmuş?
Kim istemiyor?
Downer.
O ne?
Ben.
Upper'ın tersi. Ustam bize şifa yapıyormuşsun.
Kim atıyor?
Şifa. Adam ateşi görünce illa o şeyi maşayı eline bir alacak.
Parası da var, parası da var. Karşılar.
Evet, şimdi mangala geçiyoruz.
O zaman zaten şey diyorduk işte maaşlara falan filan maaşlar.
Ateş yakmaya çalışıyoruz. Ateşi yaktık daha doğrusu ama kömürlerin olmasını bekliyoruz.
Evet.
Şimdi ateş yakmak çok dikkat edilmesi gereken bir şeydir.
Gürcistan mı? Antalya'daydı o, Antalya'da mı?
Eğer bu noktada başarılı olursanız, yani kömürlerinizin tamamen beyaza dönmesi gerekiyor.
Yani ha belki uzaktan da çalışıyor olabilir bilmiyorum ama Antalya'da bir firmada çalışıyor.
Burada çok dikkat edin. Yoksa zehirlenebilirsiniz.
Çalışıyor mu?
Veyahut biber atmanızda da tabii ki tat olarak güzel bir katkısı olacaktır.
Yani yok normal stajdan sonra.
Aleykümselam abi sağ ol.
Yani bilmiyorum o stajdan sonra.
Geç abi, aile masası var yukarıda, aile katımız da var.
Ama bak nereden nereye. Ben Burak İmdat'la hiç tanışmıyordum. Bir hackathon için tanıştım. Oradan çocukla arkadaş oldum. Sonra Yiğit'le, Yiğit'i işte senle.
Ben o sırada seninle arkadaştım falan derken.
Aynen yani sen daha önce arkadaş oldun. Sonra saçma sapan böyle gelişti. Yani ben Melih'le tanışıp buralara gelip niye mangal yapmıyorum?
Değil mi? Sapanca kampındayken dedin ki kanka sizde çok hata var. Ben bir el atayım mı? Dedim ki at. Bir günde çıkartırım ben dedim.
Bir günde demedim bu arada.
1,5 ay oldu.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
1,5 ay oldu.
Tam olarak tarihini tutturdum çünkü ben sana o zaman dedim ki Ocak sonuna bitmiş olur dedim. Şu an Ocak sonu.
Bitti mi?
İşte. Yani kısmen. UpperBoard'dan para kazanmıyorum. UpperBoard'u kullanarak para kazanıyorum. <laughs>
Kimin sözleri?
Var ya, çıtır olur. Tut.
Gerek yok ya, aynen gerek yok.
Sıcak diye elim halde. Diyelim ki dedi ki ben abi senin %10'una 500 bin dolar veriyorum.
Hı hı.
Bunun %100 kaç? 5 milyon dolar.
Hı hı.
5 milyon doları ben senin değerin olarak biçtim. %10'u benim abi.
Ülkesi.
Costa Rica.
Papua Yeni Gine.
Buradaki veriler kullanıcımız olan veriler değil mi?
Adıyaman.
Abi evet desenize, videodayım ya.
Hadi kabul edilip sisteme düşüyor.
Anladım.
Yani bir daha adam join deyip token proje ID'si falan filan girmiyor. Proje ID muhabbeti komple kalktı.
Öyle olsun.
10 olduğu için bir dakika yoktur bir dakika. Hashtag'i sileceğiz başından. Hocam niye böyle şeyler uğraşıyoruz ya? String'in başında ne siliyordu şeyi? İlk karakteri silmek için.
De.
Del değildi oğlum.
Sonunda ya, ben ilk gördüğümde de istiyordum o şapkadan.
Nasıl? Heyecan yaptı değil mi?
Evet yaptım şu an.
Heyecan yaptı.
Öf.
Bir şapkayı üçümüz mü takacağız?
Evet. Hocaya sormuşlar. Hocam bu tencereleri ne yapıyorsun? Hoca demiş ki ya doğurursa. Hadi bakalım.
Hayda. <laughs> Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Hayda.
Bir tokalaşma
Aynen. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
merasimi. Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Daha iyileri bizim olsun zaten. Daha iyisi biziz çünkü. Bizden daha iyisi yok.
Mecbur böyle çalışacağız.
Of.
Artık böyle abi.
Hepimiz takım seninki yanında mı?
Takalım.
Benim yanımda değil. Ben unuttum gittim.
Daha ne olsun?
Yazarak yaptığım geliyor ama yazmayarak yaptığım gelmiyor.
Kullanmayın oğlum bunu.
Çok sıkışıyoruz arabada.
Ya G kasanın siparişini verdim de daha yapımda ya.
Hocam vapurun yanına ne koysan oluyor be.
Herhalde oğlum boşuna bu
Upper Tech.
Öyle bir insan.
biraz.
Bak bu ülkede iki kişinin arabası çevrilmiyor. Bir Cumhuriyet logolu arabalar, bir de Upper logolu arabalar.
Bir de upper logolu şapkalar.
Beni niye adamın suratına sokuyor?
Kanka manyak, az önce de bakkala gidiyoruz, abinin suratı dönüyor böyle.
Sağa dön baba. Sola dönüş yok.
Oradan aşağı.
Beyaz Saray'ın oradan gideceğiz.
Oraya kadar gidecek miyiz?
Evet.
İşte bu
Washington'a yol tarifi alsana.
I'm broken. Now I'm broken. Now I'm broke. Now I'm broke.
Ama şey düşündüm hakikaten.
Hocam ya.
Dedim ki ya şu videoyu izliyor olsam ve mesela bir girişim fikrim olsa ya da bir girişim yapıyor olsam ama işte bir ekip ihtiyacım olsa ya da olduğunun farkına varmasam. Hakikaten şu videoyu gördükten sonra ben şey derim. Ulan hakikaten adamlar uğraşıyor yani. Hani böyle dışarıdan bakınca evet komik anları koyuyoruz falan filan. Eyvallah hani çok komik, eğlenceli geçiyor gibi gösteriyoruz. Ama işte o video kapalıyken gece sabahlayan Ferhat Gönüllü olarak bu işi, bu ekip yapmayı üstlenen ekip üyeleri sayesinde şu an bu durumdayız.
Güzeldir.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, çok küçük.
Bunu da
Arkadaşlar işte kendisi zaten söyledi. Olay kamera kapalıyken ne yaptınız? Kamera açıkken herkes bir şeyler söylüyor ama işte kamera kapalıyken bazıları yatıyor, bazıları bizim gibi çalışıyor.
İşte.
İşte o yatan burada. Hayır, yüzümü alamadım.
<laughs>
<laughs> Burayı keselim.
alma. Beni bağlama. Neyse, nasıl geçti? Şuradan başlayalım. Anlat bize bu 3 gün nasıl geçti? Olmasa da olur muydu?
Hocam olmasa olmazdı ya. Bilmiyorum. Yani şey olayı çok iyi işte. Mehmet de dedi zaten ya önceden. Bu burada hani aniden soru sorma olayı falan. Ferhat'ın gelmesi de ayrı bir şey oldu.
Evet.
Güzel bayağı bir şeyler kattı zaten.
Evet.
Allah razı olsun.
Onun dışında hani o şekilde en azından evde olsan mesela evde illaki bir şeyler hani dikkatini dağıtıyor falan ama burada tek odağın o ya işte.
Kır ya onu aşağı.
Ona fokuslanıyorsun, onu yapıyorsun falan. Bu arada eğlenmişiz gibi göstermiyoruz. Biz kamera kapalıyken çalışırken de eğleniyoruz zaten hani.
Doğru.
Onu da açıklık getirelim. <laughs>
Doğru.
Yani benim için gayet verimli, güzeldi. Yani şey işte mesela dedik ki biz burada 3 gün yaptığımızda işte evde olsaydık, uzakta olsaydık beraber 2 haftada yapamazdık falan filan muhabbeti geçti. O da doğru. Onun dışında ben memnunum yani, okey. Güzeldi.
Yiğit hareketi biliyorsun değil mi şu?
<laughs> Her şey
Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel.
çok
Çok
<laughs>
güzeldi.
mutluyuz.
Hocam bence de çok güzeldi. Benim ilk defa böyle bir deneyimim oldu bu arada. Böyle ofis hesabı. Evet ofis. Yani tatil.
Çalışma tatili.
Çalışma tatili. Güzel oldu. Ben de çok mutlu oldum. Yani bir de Ferhat'la tanıştık. İsa'yla tanıştım ben. Seninle zaten bir iki kere görüşmüştük ama yine de daha samimi olduk burada. O yönden de benim için güzel oldu. Onun dışında zaten Yiğit'le aynı şeyleri düşünüyorum çalışma konusunda. İşte hemen soralım, hemen bir etkileşelim veya Ferhat'ın bizden daha çok tecrübesi var özellikle iş konusunda. Ondan da bilgi aldık o konularda. Onun dışında yani kendimizi de geliştirdiğimiz aynı zamanda uğraştığımız güzel bir şey oldu. Tatil oldu bizim.
Elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah.
Benim için hem iyi yönleri vardı hem kötü yönleri vardı. İyi yönler olarak ben ilk defa ekiple bir araya geldim. Normalde hep evden uzaktan çalışıyorduk. Benim açımdan çok değerli oldu yani. İki tane güzel insan tanıdım.
Evet.
Melih'i saymıyorum. Melih'i bilmiyorum artık. Onu Allah'a havale ediyorum.
Güzel insandan mı saymıyorsun, iki taneden mi saymıyorsun?
Çok güzel.
Kötü olaylar da yani ben bir tatil olur, kafa dinleriz diye geldim ama <laughs> sağlık olsun.
Çok çalıştık ya.
Kaderde bunu yaşamak da varmış.
Adam sabah evi süpürüyordu kanka.
Zaten her zaman dediğimiz gibi sonuca değil yola bakıyoruz. Yoldan keyif almaya çalışıyoruz. Yolda bazen yoruluyoruz, düşüyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz. Ama manzarayı izlemekten de vazgeçmiyoruz. Hayat akıp bir şekilde gidiyor işte.
Ne konuştu be?
Gene kitabın ortasından konuştu ya.
Çok keyifliydi. Özellikle
Evi topladı kısım.
Yani uzaktan çalıştığımızda hepimiz o aradaki farkı hissetmiş oluyorsun böyle. Yani herkesin evde ve hani uzun saatler boyunca çalışmasında o verimi gerçekten almış oluyorsun. O yüzden hani belki bu son 3 günde yaptığımız UpperBoard için aylardır yaptığımız şeye belki hani yakın olabilir, hani kimsenin emeğine şey yapmadan. O yüzden herkesin emeğine sağlık. Herkese çok teşekkürler. Bakalım. Umarım güzel sonuçlar alırız bununla alakalı. Bakalım.
Kitabın ortasından konuştuk. Gene büyük konuştuk, gene büyük konuştuk. Ben de o zaman şunu ekleyeyim naçizane. Dün de konuştuk zaten bunu. Benim Upper içerisinde büyük ihtimalle en mutlu olduğum an, dediğim gibi Yiğit'in Upper Board'u yeniden yapsak mı sorusuydu. Çünkü yani
Abi olmadı ya.
Canı sıkılmış abi.
ya şu çok zor. İsa ile hani sürecin en başından beri, biz liseden beri birlikteyiz zaten ve hani tüm bu girişimcilik sürecini deneyimliyoruz ve aklımıza bir fikir gelip hiçbir yazılım bilgimiz olmadan bir yazılım ekibi kurma süreci bizim için çok çok zordu. Hani Yiğit en büyük şahididir, sen de az çok biliyorsun. Kimler geldi, kimler geçti yani ekipten. Her yeni gelen arkadaşımıza bir şey öğretmeye çalıştık. Oldu olmadı, yeniden başladık. Yiğit bir dönem sadece şeyle, GitHub kurmakla falan geçiriyordu yani. Her gelene GitHub kuruyordu, bir şey gösteriyordu, proje tanıtıyordu. Kod yazmaya vakit kalmıyordu. Ya bunu yaparken işte söylemeye çalıştığım şey şu: bu kadar süreci gönüllü olarak bize destek olduğunuz için önce hepinizden Allah razı olsun. Yani şu an buradaysak, bu işi çıkardıysak gerçekten benim veya İsa'nın yaptığı hiçbir şey yok. Bu tamamen sizin emeğiniz, sizin başarınız. Biz sadece bu başarıyı daha doğru bir şekilde nasıl pazarlayabiliriz, daha doğru bir şekilde nasıl finanse edebiliriz diye çalışıyoruz. O yüzden ya bu tatilden çok çok daha fazlasını hak ediyorsunuz. Yani çok daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Güzeldi. Teşekkür ederiz bunun için de İsa'ya. Bu ev sponsorluğu için İsa'ya teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ev finansmanı.
Teşekkürler.
Teşekkürler İsa.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Çok çok daha iyisi inşallah olacak önümüzdeki süreçte. Yani şu anki çıkardığımız yazılım ürünü bence çok iyi bir seviyede. Yani bunu tekrar söylüyorum. Ne kendimi motive etmek için ne sizi motive etmek için. Şu ürün bence henüz piyasada bu kadar niş bir alanda geliştirilmedi. Yani biz freelancer'ın gerçekten sorununa odaklanıp, ki dün de konuştuğumuz konuya geliyor gene. Gerçekten sürecin başından beri o kadar doğru adım atıyoruz ki. Çıkarıyoruz, süreci izliyoruz, çıkarıyoruz, feedback alıyoruz, yine çıkarıyoruz, geliştiriyoruz. Çok basit bir hata yüzünden biz arayüz değiştirdik yani şu an baktığında. Çünkü giren kullanıcıyı tutamıyorduk. Tutmamız lazım ki yeni kullanıcı edinelim. Arayüzü değiştirdik, yeni özellikler ekledik. Şu anki haliyle inşallah çok çok daha büyük, çok daha büyük yerlerde, başarılarda gene hep birlikte olacağız. Ekibi büyüteceğiz, azalmayacağız, küçülmeyeceğiz, daha çok büyüyerek gideceğiz. Sen bir arada <laughs> Sen arada belki bir gidip gelirsin.
Hı?
Seni bilemiyorum.
Bakalım.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sana da ekstra teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir anda gel biz şunu bir düzeltelim hacı deyip <laughs> İşe devreye girmenle birlikte. Yani benim için zaten yerin ayrı biliyorsun oğlum.
Benim.
Her derdimde, her şeyimde yanımızdasın. Teşekkür ederiz. Size de faydası olduysa ne mutlu bize.
Çok oldu.
Ne mutlu bana.
Ne mutlu hepimize.
Teşekkür ederim.
Hadi sarılıp ağlayalım gelin.
UpperBoard!
Ee,